Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Bakırköy Cezaevi önünde yaptığı açıklamada yirmi bir yaşındaki Esila Ayık'ın sağlık sorunlarına değindi ve tutukluluğunun haksız olduğunu belirtti.
Esila'ya gelince e, sağlık sorunları kamuoyuna yansıdı. E, bir takım rahatsızlıkları kamuoyuna yansıdı. Hem cezaevi yönetimiyle hem kendisiyle yaptığımız görüşmede kendisi de bazı haberlerin biraz fazla e, kamuoyunda abartılarak ele alınmasından ve ortaya çıkan infial durumundan rahatsız olduğunu da işaret ediyor.
Özel protestolarda tutuklanan Esila'nın Cumhurbaşkanı'na küfür etmediğini ve sadece bir afiş taşıdığını vurguladı.
İki işte çalışıp bir üniversite okuyan birisi Türkiye'ye gelmiş, Kadıköy'de üniversite öğrencilerinin tutuklanmasını protesto için gittiği yerde kendi yazmadığı ama elinde görüntülenen bir afişle Cumhurbaşkanı'na da küfür müfür etmemiş. Cumhurbaşkanı'na diktatör demenin ağır eleştiri sınırları içinde olduğuna ilişkin Yargıtay kararları var, mahkeme kararları var. Cumhurbaşkanı'na diktatörü de diyoruz, şeddeli diktatör de diyoruz, tek adam da diyoruz. Bunların söylenebildiği ülkelere demokrasi, bunun söylendiği ülkelerde içeriye yirmi bir yaşında genç, böbrek hastası, kalp kapağında sorun olan bir kızı içeriye koyarsanız da oraya diktatörlük diyoruz.
Özel, Esila'nın serbest bırakılmasını talep ederken Türkiye'nin adalet sisteminin düzgün işlemesi gerektiğini söyledi.
Kararı yüce milletimiz verecektir. Bundan sonraki süreçte bu hasta her geçirdiği günün sıkıntılı olduğu bu arkadaşımızın bir an önce serbest kalmasını bekliyoruz. Elbette serbest kalacak.